Pop! OS kendi masaüstü ortamı Cosmic'in beta sürümünü çıkarttı. Cosmic, Linux'a yeni bir görünüm getiren baştan yazılmış bir masaüstü ortamı. Kısa bir sürede olsa Cosmic'i deneyimledim ve en sevdiğim veyahut da sevmediğim yanlarını bu videoda sizinle paylaşacağım. Beraber inceleyeceğiz. Şimdi Cosmic'teyim. Beni takip edenler abi KDE'ye benziyor yine diyebilirler. Masaüstü kağıdım aynı, üst bar farklı. Biraz kullandım, dediğim gibi kullanmaya çalıştım. Daily Drive yapmaya çalıştım. Eksiklikleri var, o yüzden yapamadım ama kullanırken ne hoşuma gitti ne hoşuma gitmedi bunları göstermek istiyorum size. Şimdi en çok sevdiğim özelliklerinden birisi Cosmic'te isterseniz normal Windows stilinde ya da işte macOS stilinde diyelim pencereleri kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de döşeme yaparak kullanabiliyorsunuz ve ikisi de çok güzel bir deneyim sağlıyor. Ne demek istediğimi göstereyim. Şimdi sağ yukarıda şunu görüyorsunuz. Şu anki çalışma alanında döşeme olsun mu olmasın mı? Mesela normalde döşeme olsun diye işaretlemişim. Döşeme olmadığı vakitte ne olacak abi? İşte şey açıyorsun, terminal açıyorsun ya da tarayıcı açalım diyelim. İstediğim yere giriyorum. Bunlar herhangi bir yere döşenmiyor. Ama döşeme aç dediğimde hemen döşenmeye başlıyor ve döşemede belli başlı özellikler de var. İkisi de çok güzel kullanılıyor bu arada, onu da söyleyeyim. İlk başta mouse'umla böyle ayarlama yapabiliyorum. Alfa sürümünde bu mevzu yoktu. Biraz kafamız karışmıştı. Hatta canlı yayına bir arada demiştik, hatırlayanlar olacaktır. Mouse'la böyle yapabiliyorum ya da klavye ile değiştirebiliyorum. Odağımı klavye ile değiştirebiliyorum. Aynı şekilde pencereleri de klavye ile değiştirebiliyorum. Ve yine güzel şeylerden birisi stacking yapma özelliği. Üstüne basıp stack yapabiliyoruz. Bu artık bir pencere bunlar. Gördüğünüz gibi buradan değişim yapabiliyorum. Mesela bunu da dışarı taşıdım diyelim. Böyle iki tane burada, bir tane burada yapabilirim. Mesela bu da stacking özelliği de yine aynı şekilde hoşuma gitti. Aynı zamanda Windows G tuşuna bastığımda bunu floating moduna alabiliyorum. Yani normalde bunlar bu şekilde döşeniyor. Bir tane daha açalım diyelim. Ama bunu floating aldım diyelim. Bu diğerlerinin üstünde kalabiliyor. Böyle bir özelliği var. Ve işin güzel yanı bundan sonra açılacak her çalışma ortamı için normalde bir pencere açtığımda ikinci çalışma ortamı açıldı gördüğünüz gibi. 1, 2. Mesela 2'de de bir pencere açalım diyelim. Burada tarayıcımı açtım. 3. çalışma ortamı, 4. çalışma ortamı, 5 bu şekilde devam ediyor. Ve şöyle bir şey yapabiliyoruz. Diyorum ki bundan sonra açılacak her çalışma ortamı için floating mi olsun, döşemeli mi olsun? Ben döşemeli seviyorum diyelim. Döşemeliyi seçiyorum ve otomatik bundan sonra açılacak her çalışma ortamı için döşeme yapıyor. Bu size kalmış bir şey. Ve burada işte belli başlı kısa yollar vermiş ama bu kısa yolların hepsini burada ayarlardan yine değiştirebiliyorsunuz. Super Key'in ne yaptığını görebiliyorsunuz. Super'e bastığımda bu ekran açılıyor. Bunu daha sonra konuşacağız. Shortcuts yazdığımda ve şurada View and Customize Shortcuts'a geldiğimde Manage Windows kısmında ve birçok noktada kısa yollarımı kişiselleştirebiliyorum. Yine kişiselleştirmenin olması da güzel bir şey. Özellikle benim gibi klavyeden kullanmayı seviyorsanız. KDE benim kullanmamın en büyük nedenlerinden birisi yine orada da her şeyi klavyeyle kişiselleştirmeme izin vermesi. Bu ilk sevdiğim yanı. İkinci sevdiğim yanı ise şu kişiselleştirme. Az önce aslında bahsettim. Klavye özelinde bahsettim ama genel olarak kişiselleştirebiliyorsunuz birçok şeyi. Mesela ben sadece her şeyi üst barda kullanmak istediğimden aşağıda normalde bir dock var.
Bunu açabiliyorsunuz. Ben bunu kapattım çünkü her şeyi üst tarafa koydum zaten. Aşağıya dock kullanmama gerek yok diye düşündüm. Bunu yapmanız mümkün. Paneli kişiselleştirebiliyorsunuz. Mesela burada panel kısmına geldiğimde üst paneli kişiselleştirebiliyorum. Configure Applets dediğimde burada belli başlı appletler var. Şu sağ tarafa eklediğim, bu tarafa eklediğim. Bunları ekleyebiliyorum ve panelin nerede olacağını da koyabiliyorum. İşte startta mı olsun, ortada mı olsun, sonda mı olsun? Bunları da seçmeme izin veriyor. Kendinize özel bir panel tasarlayabiliyorsunuz. Bu açıdan güzel. Ama buradaki eksi yanı çok fazla applet olmaması, hatta eksiklikler olması. Bunu da yine az sonra konuşacağım sevmediğim yanlarında. Ama yine böyle kişiselleştiriyor olması. İstersem dock'u açıyorum, istersem paneli açıyorum, istersem ikisini birden kullanabiliyorum. Bu güzel. Onun dışında böyle ufak tabii ki appearance kısmına geldiğimizde ufak şeyler de var. İşte aydınlık mod, karanlık mod, accent color gibi şeyleri değiştirebiliyorum. Burada stili değiştirebiliyorum. Mesela tamamen her şey karemsi olsun diyebiliyorum. Hafif yuvarlak olsun diyebiliyorum. Tamamen yuvarlak olsun diyebiliyorum. Burada compact, comfortable, spacious yaptığımda genel olarak arayüzün ne kadar sıkı olup olmayacağını seçebiliyorum. Comfortable iyi gibi. Burada yine pencere yöneticisinde yapabileceğim belli başlı şeyler var. Active Window Hint Size. Mesela bunu kapattığımda hangi pencere aktif artık göremiyorum. Bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yeni açılacak pencerelerle aralarda ne kadar boşluk olsun bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ne bileyim 5, 6 falan, bunlar güzel sayılar. Bence 5 iyidir. Bu mümkün. Font değiştirme, ikon değiştirme gibi şeyler de yine mümkün. Burada gördüğünüz gibi farklı ikonlar seçebiliyoruz. Bu arada beta sürümünü inceliyoruz. Hala bunu da söylemekte fayda var. Tamamen tamamlanmış bir masaüstü ortamı beklemek zaten yanlış olur. Ama beta sürümü için bence yeteri kadar var. Ve muhtemelen Cosmic ekibi bu kişiselleştirme olayını gelecek zamanlarda da arttıracaktır diye düşünüyorum. Kişiselleştirme yine benim sevdiğim noktalardan birisi. Yine ayarlarda birçok şey var. Tabii buralara eklemeler yapılabilir şu anki haliyle. Mesela işte KDE'nin ayarlarına kıyasla tabii ki vanilla ama KDE ile kıyaslamak çok doğru değil burada dediğim gibi. Bir diğer sevdiğim yanı ise hızlı olması. Yani hemen hemen her şey çok hızlı bir şekilde açılıyor. Masaüstü ortamını kullanırken hızlı ve duyarlı olduğunu söyleyebilirim. Bu yine hoşuma giden şeylerden birisi. Ya başka hoşuma giden şeylerden birisi ve burada hoşuma gitmeyen bir şey de var ama süper tuşuna bastığınızda genel bir panel açılıyor. Ve burada şu an benim açık olan pencerelerimi görüyorum. Ama burada birden fazla şey yapabilirim. Mesela soru işaretine bastığımda neler yapabileceğimi söylüyor. Burada diyor ki bir matematiksel işlem yapabilirsin. Bir dosya arayabilirsin diyor. Autocomplete yapıp bir dosyana erişebilirsin diyor. Dosya arayabilirsin diyor. Yakın zamanda açtığım bir dokümanı arayabilirsin diyor. Bir terminal komutu çalıştırabilirsin ve webde arama yapabilirsin diyor. DDG, Google gibi. Şu an tabii ki varsayılan da pencerem gözüküyor ama diyelim bir uygulama açmak istedim. Thunderbird yazıyorum. Thunderbird açabiliyorum. Ve yine bakın Thunderbird yazdığımda CTRL 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazdığını görüyorsunuz. Buradaki mantık ne? Ben CTRL 2'ye basarsam CTRL 2'dekini açıyor. Bu da yine güzel bir şey. Ve siz kullandıkça galiba uygulamaları daha fazla kullandıklarınızı üste çıkaracak şekilde tasarlanmış. Yine burada find komutunu kullanıp boşluk bırakarak dosyaları aratabiliyorum. İstediğim herhangi bir dosyayı yine yazarak buradan bulabiliyorum. Bu da güzel. Onun dışında işte 10 artı 55 diyelim basit hesap makinesi olayları var. Yani genel olarak güzel, beğendim. Çok hızlı bir şekilde de çalışıyor. Son olarak şunu da göstereyim. Mesela DDG boşluk yazdığımda DuckDuckGo'da aratma yapabiliyorum. Test yazdım, otomatik varsayılan tarayıcımda açacak ve bu aratmayı yapacak. Güzel özellikler ama mesela bak bunu kişiselleştiremiyorum. Web Search normalde KDE'de KRunner var. KRunner'da da aynı özellik var. KDE'de bu kesinlikle kişiselleştirilebilir. Burada o kadar kişiselleştirilebilir değil henüz. Muhtemelen gelecekte kişiselleştirilebilir olacaktır. Ve burada özlediğim ve beklediğim özelliklerden birisi KRunner'da mesela bir USD yazdığımda doların işte TL fiyatlandırmasını görebiliyorum ya da herhangi bir para biriminin TL fiyatlandırmasını görebiliyorum. Bu yine KRunner'ın güzel özelliklerinden birisi. Bir defa alıştığınızda çok pratik gelen, burada yok. Çok güzel ve hızlı bir şekilde çalışıyor bu launcher ama kesinlikle kişiselleştirme elementlerinin eklenmesi lazım ve daha fazla özelliğin eklenmesi lazım. Şu anki haliyle bence beta'ya göre oldukça güzel. Son olarak sevdiğim yanlarından workspace yönetimini de sevdim. Pencere açtıkça geliyor. Bunu bu arada şu anlık ayarlayamıyorsunuz galiba. Ben ayarlardan bulamadım en azından. Yani otomatik şu kadar bir workspace her zaman olsun gibi bir şey mümkün değil. Onu yapmaları güzel olacaktır. Yani isterse kullanıcı o şekilde açsın. Ama workspace yönetiminde tiling ile kombinasyonunu sevdim. Yani istersem döşemeli geliyor, istersem otomatik floating geliyor. Ben diyelim burada şu an kapattım bu workspace'te. Burada böyle çalışıyorum. Burada böyle çalışıyorum. Yine bu da mümkün. Workspace'in bu şekilde efektif kullanılmasını sevdim. Sadece Workspace'in daha fazla numara atama. Yani sadece ben pencere açtığımda yeni workspace gelsin değil. Otomatik belli bir workspace sayısı olsun, güzel olurdu. Ve aynı şekilde çalışma alanımız sol monitörde farklı, sağ monitörde farklı. Yani burada da 1, 2, 3, 4, 5 diye başlayarak gidiyor. Sağ monitörümde de şu an sizin göremediğiniz monitörde de 1, 2, 3, 4, 5 diye başlayarak gidiyor. Mesela benim bu KDE'de en çok istediğim ve olmayan özelliklerden birisi KDE'de bir çalışma alanı iki monitöre özel. İkisi de aynı anda geçiş yapıyor ve kullanıyorsunuz. Ama Cosmic'te her monitörün kendi çalışma alanı var. Bu kesinlikle çok güzel bir şey. KDE'ye de umarım bir gün gelir. En çok istenen özelliklerden birisi diyebiliyorum. Cosmic'in varsayılan olarak böyle geliyor olması güzel. Mesela benim sağ tarafta OBS'im açık ve ben OBS'in her zaman sabit kalmasını istiyorum. Yani burada ben diyelim 2'ye geçtim diye OBS'de değişmesini istiyorum. İşte bunu KDE'de yapamıyoruz ama Cosmic'te yapabiliyoruz. Yine çalışma alanı yönetimi Cosmic'te güzel olmuş. Peki diyeceksiniz ki abi sevmediğin özellikler ne? İlk olarak KDE uygulamalarında bir tema problemi var. Qt uygulamalarında demiyorum. Dikkat edin, KDE uygulamalarında diyorum. Çünkü normalde Qt6 diye bir şey var. Siz burada bir tema belirlediğinizde otomatik Qt uygulamaları, ki KDE hep Qt uygulamalarını kullanıyor, bu temayı takip etmesi lazım. Maalesef bu sadece Cosmic'e özel bir şey değil bu arada. Başka masaüstü ortamlarında da aynı anladığım kadarıyla. Hyprland'de de denedim, aynı mevzu. Bayağı uğraşmanız gerekiyor. Özel bir ayar yapmanız lazım. Qt6 CT KDE diye bir uygulama var.
Bunu AUR'dan indirmeniz lazım. Bu olmadan Qt uygulamalarını, özellikle KDE tarafındaki uygulamaları teması karman çorman oluyor. İstediğiniz gibi kullanamıyorsunuz. Bunu çözene kadar başım çok ağrıdı ama çözülebiliyormuş. Peki şunu diyeceksiniz, Arch kullanmayanlar nasıl kuracak bu uygulamayı? İşte problem, yani GitHub'a girip kendiniz derleyip kurmanız gerekecek. Normal Qt6 ayarlarını yüklediğiniz uygulamayı KDE uygulamaları takip etmiyor. Bu kötü bir şey ve KDE uygulamalarını seven birisi olarak problem yaşatıyor bize. Onun çözümü de varmış Allah'tan. Bunu indirerek yapabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Bu eksik yan tabii ki özellikle Cosmic'e özel bir şey değil ama böyle bir sorunla karşılaştığım için göstermek istedim. Belki benim gibi olanlar vardır. Ama yine Cosmic kullanmamla bunu çözemeseydim problem yaşatır mıydı? Kesinlikle yaşatırdı. Belki sırf bu yüzden kullanmayabilirdim. İkinci sevmediğim yanı ise uçan uygulama kalıcılığı yok. Az önce gösterdim ya, işte burada bir tiled ya da floating seçeneği var diye. Mesela ben bu pencereyi her açtığımda bu şekilde başlamasını istiyorum. Bazı pencereler, özellikle diyalog pencereleri falan çıktığında ben o pencerenin sürekli kenara döşenmesini istemiyorum. Bu uygulama her açtığımda uçarak başlasın istiyorum. Bunun ayarı yok ya da varsa ben bulamadım, bilmiyorum, en azından menüde yok. Bütün döşeme yapan yazılımlar, pencere yöneticileri bunu sağlarlar. Sana der ki burada bir alan var, istediğin gibi kural belirleyebilirsin. Girdiğimde mesela terminal her zaman uçarak açılsın diye yazdığımda otomatik terminal uçarak açılır. Bunun olmaması problem. Çünkü bir yerden sonra mesela OBS kullanıyorsun. İşte bir yere çift tıkladın. Orada bir diyalog penceresi açılıyor. O da kenara döşeniyor. Döşeme seven insanlar için birçok sorun yaratabilir. Dolayısıyla bunun eklenmesi lazım. Beta olduğu için yok muhtemelen. Gelecek zamanlarda ekleyeceklerdir. Bir diğer sevmediğim noktaysa ekosistem hala tamamlanmış değil. Mesela burada bir pano yöneticisi uygulaması aradım. Bir tane applet buldum. Bir community'den birisinin yazdığı ama o da tam düzgün çalışmıyor. Kısa yol getirme özelliği yok. CopyQ denilen bir uygulama var. Onu kurmak zorunda kaldım. Ve sadece mevzu pano yöneticisi değil. Cosmic'in uygulamasına gelecek olursanız istediğiniz ayarlar olmayabiliyor. Eksiklikler olabiliyor. Dolayısıyla Cosmic'in hem bu panel kısmında hem de genel olarak uygulama kısmında ekosistemi tamamlaması için birçok şey yapması lazım. Bu applet kısmına daha kolay yazılım yazmalı ve daha kolay indirebileceğimiz yerler sağlaması lazım. Yoksa diğer türlü illa bir eksik olacak. Yani ben pano yöneticisi eksikliği yaşadım. Siz başka bir eksiklik yaşayacaksınız. Son olarak kilit ekranı vanilla gözüküyor bence. Şu an ben size gösteremiyorum. Hatta bir kilitlemeyi deneyeyim. Yani gösterirse OBS gösterir. Zannetmiyorum göstereceğini ama belki göstermiştir, bilmiyorum. Kilit ekranı biraz vanilla gözüküyor. Özelleştirilebilir hale getirilebilir. Ve burada şunu söylemem lazım. Ben Cosmic'i birkaç saat kullandım. Bunlar birkaç saatte gördüklerimdi. 3-4 saat, 5 saat falan kullanmışımdır maksimum. Sonra işte bu uçan pencerenin olmaması, pano yöneticisinin problemli olması gibi şeylerden dolayı geri döndüm. Aslında daha fazla kullanmak istiyordum ama 4-5 saatlik tecrübemde kullanamayacağımı fark ettim. Tabii ki benim kaçırdığım şeyler olmuş olabilir. Daha fazla kullansam daha pozitif şeyler ya da daha negatif şeyler de bulabilirdim. Ama genel olarak düşüncelerim bunlar. Tabii ki beta sürümünde olduğunu unutmamak lazım. Beta'dan çıkınca çok çok daha farklı bir hale alacaktır. Ve şu an beta sürümüne de yeni girdi. Yani beta'nın sonlarına doğru da değiliz. Başlarındayız. Dolayısıyla final sürümü çıktığında finalini incelemek çok daha sağlıklı olacak. Peki şu soruyu soracak olabilirsiniz. Abi negatifleri listeledin, pozitifleri listeledin. Diyelim ki Cosmic bu eksiklikleri tamamladı. Yine de geçer miydin? KDE'den Cosmic'e geçer miydin? Deneme amaçlı kesinlikle geçerdim ama KDE'nin olgunluk seviyesine erişmesi için Cosmic'in daha 1000 fırın ekmek yemesi gerekiyor. Yani KDE Plasma 6. sürümünde ve çok fazla özelliği var. Çok tamamlanmış, çok kişiselleştirebilir bir masaüstü ortamı. Tabii ki KDE'nin de eksiklikleri var. Onun yok demiyorum ama yani Cosmic'le kıyaslamak biraz problem. Videonun başında da söylemiştim. Kesinlikle deneme amaçlı geçerdim ve kesinlikle Cosmic kullanılamaz olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi bir iki eksiklikler var. Onları yaptıktan sonra gayet kullanılabilir bir masaüstü ortamı. Ama KDE çok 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 olgun. KDE'de bir sürü özellik var. Bu döşeme özelliği mesela KDE'de eklenti olarak var. Krohnkite. Ben onu kullanıyorum bir süredir. Cosmic'i denedikten sonra canım döşeme yapan bir işletim sistemi, masaüstü ortamı çektim. KDE'den de vazgeçmek istemiyorum. Ne yaptım? Krohnkite kullandım. Bir eklenti, çok güzel bir eklenti. Bildiğiniz bu işte Cosmic'in getirdiği döşemeyi size eklenti olarak getiriyor. KDE Plasma kullanıcıları Krohnkite'ı kullanabilir o noktada. KDE'de çok fazla eklenti var. Çok özelleştirebilir. Çok olgun bir ekosistemi var Cosmic'e kıyasla. Dolayısıyla muhtemelen KDE'den yine Cosmic'e geçmezdim. Ama final sürümü çıktığında daha uzun süre denemek istiyorum. Birkaç hafta denemek istiyorum ve daha sonra yine bir videosunu çekmek istiyorum. Cosmic, Linux ve açık kaynak ekosisteminden bahsetmişken açık kaynak uygulamaları kolaylıkla sunucunuza kurmanızı sağlayan bu videomuzun sponsoru Hostinger'dan bahsetmek istiyorum. Hostinger'dan bir sunucu kiraladığınızda tek tıkla Nextcloud, toplantı yapmanızı sağlayan Jitsi, otomasyon yapmanızı sağlayan n8n, web site kurmanızı sağlayan Ghost, kodları barındırmanızı sağlayan GitLab ve kurs satma yazılımı Moodle gibi bir sürü şeyi kurabiliyorsunuz. Bunların hepsi grafik arayüzünden kurulum yapabildiğiniz yazılımlar. Hostinger 2004 yılından beri var olan bir şirket, yani 21 yıldır bu piyasadalar ve size ucuz, kaliteli sunucu çözümleri sağlıyorlar. Dünyanın dört bir yanındaki veri merkezlerinden de sunucu kiralayabiliyorsunuz. Her abonelikte NVMe SSD, haftalık ücretsiz yedekleme ve 1 gigabit internet dahil. Sadece sunucu kiralamak istemiyorsanız da web barındırma, WordPress barındırma, WooCommerce barındırma, alan adı alma ve profesyonel e-posta barındırma gibi birçok servisleri de mevcut. Hemen açıklamalar kısmındaki bağlantıya tıklayarak Hostinger'dan ucuz ve kaliteli sunucular kiralayabilirsiniz. 12 ay ve daha uzun aboneliklerinizde Yusuf 10 kuponunu kullanarak %10 indirimli satın alabilirsiniz. Bu videoya sponsor oldukları için Hostinger'e teşekkür ediyoruz. Bu arada yeni bir Linux masaüstü ortamından bahsetmişken geçtiğimiz bir videoda eski bilgisayarımı kullanarak 0 TL'ye konsol yapmıştım. Bu konsola tabii ki tahmin edebileceğiniz üzere Linux kurmuştuk. İzlemediyseniz ve siz de eski bilgisayarınızı bir oyun konsoluna çevirmek istiyorsanız hemen bu videoya tıklayabilirsiniz.